Amasya tarihi bir şehir. Medeniyetler şehri, kültür şehri, ilim şehri. Safahat olarak gidersek 8500 yıllık bir şehir. 14 medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir. Bu manada efendim hoşgörü şehri. Efendim yoğun çalıştıkları için tok, diri, iri olmak mecburiyetindeler. Yani biz Türkler çadır geleneğinden geliyoruz. Onun için de bu içindeki açlık dediğimiz, yarma dediğimiz, içinde bulunan nohut, bunlar insanı tok ve zinde ve diri tutar. Bu Türk yemeğidir. Özellikle Türk yemeğidir. Neden? Efendim yarması, açlığı, bulguru efendim her Türk'ün evinin önünde vardır. Ambarında vardır. Sonra biz ne yaparız? En güzelleri efendim en mutlu günümüzde ikram ederiz. Doğru mu? Yani enleri dostlarımıza ikram ederiz. İşte bizim Amasya'nın koca koca kazanları kurulur düğün evinin önüne. Keşkekler yapılır ve gelenlere keşkek. Ben 60 küsur yaşına geldim. Benim bildiğim günden beri düğünlerde keşkek olur. O köyün yiğitleri, delikanları efendim şeye giderler. İşte keşkeğin yarmasını dövmeye giderler. Sırayla, davul zurnayla. Efendim sonra besmeleyle kazana konur. Düğünün ileri gelenine işte düğün kahyası denir. Önce ona ikram edilir. Hem de tadımcı başı gibi bak. Düşünebiliyor musunuz? Özelliğe bak. İşte Türk geleneği bu. İşte veya damadın babasına, amcasına ikram edilir. O da bahşişini verir onun. Sonra halka sunulur. Bu bizim geleneğimizdir, töremizdir. Bugün keşkeğimiz aslında bakarsanız öz ve öz efendim Türkmen yemeğidir. Yani çadır yemeğidir, yörük yemeğidir. Hem kahvaltı, hem öğlen yemeği, hem akşam yemeğidir. Özellikle efendim Köylünün, efendim, fukaranın daha öncelerdeki aşlarından biridir. Çünkü her şeyden önce hem besleyici, hem tok tutucu, hem de doyurucu özellikleri vardır. Yani Türk milletinin öz ve öz kendi yemeğidir. Bu manada da efendim Amasya'da tescillenmesi efendim ayrıca bir özellik taşıyacaktır diye düşünüyorum.